Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birçok hisseyi inceleyeceğiz. Kısa kısa ve özetleriyle beraber. Arkadaşlar İttifak hissesini inceleyeceğiz öncelikle. Bu hisse Cuma günü 7.31 ile kapatmış. Bugün ise 8.04 ile kapattı. Yani hisse tavan yaptı diyebilirim. Aynı zamanda Doğas hissesi de 15.63 ile kapatmıştı Cuma günü. Bugün ise 17.19'da kapattı. GLYHO da aynı şekilde Cuma günü 5.28, bugün ise 5.78 ile kapattı. EUKYO hissesi 2.54 ile Cuma günü kapattı. 2.79'da bugün kapattı. ODAS hissesi 3.18 ile Cuma günü kapanışını yaptı. Bugün ise 3.49'da kapattı. ISGYO 1.99'da kapattı Cuma günü. Bugün ise 2.09'da kapattı. Arkadaşlar Balat hissesi ise ben buna dikkat edilmesi gereken hisselerden bir tanesi demiştim. O da 14.70'te Cuma günü kapattı. Bugün ise 13.23'te son buldu. Beyaz hissesi ise 22.43 Cuma günü kapanışını yapmış. 13.67 ile bugünkü kapanışını yapmış. Olmip ise 11.26 ile Cuma günü kapanışını yapmış. 20 bugün ise 10.50 ile kapanışını yapmış. Uşak hissesi ise 2.12 ile geçen hafta kapanışını yapmış. Bugün ise 2.20 ile kapanışını yapmış. Arkadaşlar bu hisseyi sırayla inceleyeceğiz hemen kısa kısa. Hemen ittifaka bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar geçen videomuzda bahsetmiştik yükseliş trendi devam etmekte diye. Bu hisse de büyük ihtimalle hala yükseliş trendini yapacakmış gibi görünüyor. Eğer yarın kar satışı gelmezse artıya devam edecekmiş gibi duruyor. Arkadaşlar 15 dakikalıkta pozitif yönlü. 45 dakikalıkta biraz kafasını kırmış aşağı yönlü. 1 saatlikte ise aşağı yönlü. 4 saatlikte ise yukarı yönlü. Günlükte ise pozitif yukarı yönlü. Aylıkta ise yine yukarı yönlü diyebiliriz bu hisse için. Arkadaşlar diğer hisseye geçelim hemen. Doğas hissesine bakalım.
Arkadaşlar Doğas hissesini biz olumlu olarak bakmıştık daha önce. Yine aynı durum yine devam etmekte. Arkadaşlar bu hisse şöyle bakarsak daha net olacak. Yukarı yönlü olduğu trendini biz söylemiştik. Neleri görebileceğini tahmin etmiştik. Yani biz buraları geçeceğini tahmin etmiştim ben şu anda. 16'ya geçeceğini tahmin etmiştim ve 17-19'da kapattı hisse. Arkadaşlar hemen şöyle bakalım. Günlükte pozitifti arkadaşlar. 4 saatlikte ise pozitifte, 1 saatlikte ise pozitifte, 45 dakikalıkta ise pozitifte, 15 dakikalıkta ise yine pozitifte. Eğer arkadaşlar kar satışı gelmezse bu hisse de yukarı yönlü görünmekte. Diğer hisseye bakalım. GLYHO. Arkadaşlar biz bu hisseyi daha önce bahsetmiştik. Burayı eğer keserse yukarı yönlü gidecek diye. Zaten ben trend çizgisini yukarı yönlü çizmiştim. Yani buranın aynısını burada yapacak demiştim. Sonra tekrardan fırlayacağını söylemiştim burada. Arkadaşlar bu hisseyi de 15 dakikalıkta pozitif yönlü, 45 dakikalıkta ise pozitif yönlü, 1 saatlikte ise yine pozitif yönlü, 4 saatlikte ise pozitif yönlü, aylıkta da pozitif yönlü, haftalıkta da pozitif yönlü. Arkadaşlar bu da aynı şekilde trendini devam ettirecekmiş gibi görünüyor. Büyük ihtimal kar satışı gelecektir bundan. O yüzden buraları görme olasılığı yüksek. Dikkat edilmesi gereken hisselerden bir tanesi diyebiliriz. Diğer hissemiz EUKYO. EUKYO bakalım hemen. Arkadaşlar bu hisseyi de ben daha önceden bahsetmiştim yukarı yönlü trendi var diye. Aynı şekilde trendi devam etmekte diyebiliriz hisselerden bir tanesi. Haftalıkta arkadaşlar pozitif yönlü, günlükte ise pozitif yönlü, 4 saatlikte ise pozitif yönlü, 1 saatlikte ise pozitif yönlü, 45 dakikalıkta ise yine pozitife dönmüş, 15 dakikalıkta ise yine pozitife dönmüş. Arkadaşlar bu hisse de yine yukarı yönlü ama kar satışı gelmediği sürece bu da yukarı yönlü devam edecektir diyebiliriz. Hemen diğer hisseye geçelim. ODAŞ hissesi. Arkadaşlar ODAŞ hissesi eğer bu trend çizgisini devam edecek dedik. Sonra buradan kırarsa yukarı yönlü gideceğini söylemiştik. Zaten bu hisse kırdı ve yukarıyı da geçti. Yaklaşık olarak 3.49'da da kapattı. Büyük ihtimalle yarın bir kar satışı geleceğini tahmin ediyorum bu hisseyle ilgili. Ondan sonra tekrardan yukarı yönlü trendini çizecektir. Şu hisseyi de değiştirelim buradan. Artık yukarı yönlü olduğu için düzeltebiliriz. Şuradaki düzeltmesini alıp buraya koyabiliriz. Bakın arkadaşlar birebir aynısı. Aynısını ben buraya da koyacağım şu anda. Görebileceği en son nokta burası olacak. Düşerse de eğer buraları görecektir diyebilirim. Şunu da koyalım buraya.
3.33 de en yüksek 3.74 arasını görecek diyebiliriz arkadaşlar. ODAŞ hissesi 15 dakikalıkta pozitif yönlü, 45 dakikalıkta ise pozitif yönlü, 1 saatlikte ise pozitif yönlü, 4 saatlikte ise pozitif yönlü, bir günde ise pozitif yönlü, haftalıkta ise pozitif yönlü. Arkadaşlar bu da yine pozitif yönlü diyebiliriz bu hisse için. Hemen diğer hisseye geçelim. İSGYO'ya bakacağız. Arkadaşlar İSGYO'da aynı şekilde bu trendin aynısını yapacağını söylemiştik. Şuranın aynısını. Burada fincan kulp yapacağını söylemiştik burada. Aynısını yaptı. Arkadaşlar burada şuraya çıkabilme potansiyeli var. 2.19, hatta şöyle bakalım 2.20 civarı. Eğer buradan dönmezse yukarı yönlü devam edecektir. O da şöyle gösterelim. Şuradan şu kadar daha yukarı yönlü, şuradan tutarsak daha net belli olacak. Arkadaşlar burayı görebilme potansiyeli var 2.66'yı. Büyük ihtimalle buralara çıkıp tekrardan buralarda dolanacakmış gibi duruyor diyebiliriz bu hisse için. Eğer düşerse de şu yönlü düşecektir. Şuradan tutarsak da 1.39'a kadar düşebilme potansiyeli de var. Ama bunu haftalıkta bakıyoruz. Şöyle bir günlüğe bakalım aslında. Günlükte de biraz daha kısarsak böyle olacaktır. O da yine 1.66'ları bulur diye tahmin ediyorum. Yani 1.44 1.50 civarına düşebilme potansiyeli var. Bakalım şurası destek direnci var mı? Varmış. Evet arkadaşlar bu hisse de bu şekilde günlükte pozitif, 4 saatlikte ise pozitif, 1 saatlikte ise negatif, 45 dakikalıkta ise pozitife dönmüş, 15 dakikalıkta ise pozitif. Diğer hisseye geçelim arkadaşlar. Balat hissesi dikkat edilmesi gereken hisselerden bir tanesi demiştik. Zaten o da bunun aynısını gösterdi. Bakın arkadaşlar biz daha önce göstermiştik aşağı yönlü olacağını. Aşağı yönde devam ediyor şu anda. Teker teker daha aşağılar düşeceğini tahmin etmişiz. Arkadaşlar bu hisse şu anda negatifte 15 dakikalıkta, 45 dakikalıkta negatifte, 1 saatlikte negatifte, 4 saatlikte negatifte, günlükte ise negatife kafasını çevirmiş. Haftalıkta ise kafasını artık olandan çevirecekmiş gibi duruyor şu anda. Şuranın aynısı gibi diyebiliriz. Tam şurada dönecekmiş gibi duruyor. Arkadaşlar şu andaki hisse aşağı yönlü Balat hissesi. Merko hissesine bakalım arkadaşlar.
Merko hissesi yukarı yönlüydü, daha önce bakmıştık. Yukarı trendini çizmiştik burada. Yine aynı hisse devam etmekte yukarı yönlü. Ama bu hisseye dikkat edilmesi gereken hisselerden bir tanesi olduğu için pek güvenemiyorum. Her an aşağı kıvrılma olasılığı yüksek hisselerden bir tanesi. Ama şu an trendi yukarı yönlü. Haftalıkta pozitifte, günlükte ise pozitifte, 4 saatlikte ise pozitifte, 1 saatlikte ise pozitiften aşağı doğru dönmüş. 45 dakikalıkta ise rolanti almış arkadaşlar, pozitife dönecek çünkü. 15 dakikalıkta yine rolantide. Arkadaşlar bu hisse de yine pozitif olarak görünmekte ama dikkat edilmesi gereken hisselerden bir tanesi. Arkadaşlar beyaz hissesine bakalım. Arkadaşlar beyaz hissesi yukarı yönlü trendi vardı bizde. Biraz aşağıya görüp tekrardan yukarı çıkması güzel ve toparlamış kendisini, tavan yapmış. Burada büyük ihtimal kar satışı gelmiştir. Sonra yukarı yönlü tekrardan çıkmış görünüyor. Şu an bu hisse bu şekilde devam edecekmiş gibi duruyor. Şöyle çekelim bunu da. Böyle gidermiş gibi duruyor. Eğer bunun altına düşerse aşağı aşağı doğru gidecekmiş gibi durmakta diyebiliriz. Arkadaşlar 15 dakikada pozitif yönlü, 45 dakikada ise negatif yönlü, 1 saatte ise negatife doğru dönmüş, 4 saatlikte ise olağanda gidiyor pozitif yönlü, gündelikte ise pozitif yönlü, haftalıkta ise pozitif yönlü. Arkadaşlar bu hissede de dikkat edilmesi gereken hisselerden bir tanesi. Dikkat etmemiz gerekir. Olmip'e bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu hisse de aslında dikkat edilmesi gerekenlerden bir tanesi ama bu biraz sıkıntı yaratabilir. Aşağı yönlü biraz dönüp tekrardan yukarı doğru dönebilir. O yüzden bunu diğer hisselerden biraz daha ayırıyorum. Haftalıkta ise pozitif yönlü, günlükte ise negatif yönlü, 4 saatlikte ise negatife doğru dönmüş ama pozitife dönme olasılığı yüksekmiş. 1 saatlikte ise pozitif yönlü. Yarın büyük ihtimal pozitif göreceğiz bunu. 4 saat 45 dakikalıkta ise pozitif yönlü, 15 dakikalıkta ise pozitif yönlü. Arkadaşlar gün içerisinde şunu yapıp tekrar aşağı inme olasılığı yüksek ama buradan da dönebilme potansiyeli çok yüksek diyebilirim. Çünkü birazcık toleransını sağlamış. Karşı tarafına bakalım bunun. Büyük ihtimalle bu boşluğu doldurmuş gibi görünüyor. Aşağıda bir boşluk daha var. Umarım burayı da görmez. Yaklaşık olarak 8'lere kadar düşme potansiyeli var bu hissenin. O yüzden dikkat edilmesi gereken hisselerden bir tanesi. Olmip'i de geçtik arkadaşlar. Uşak'ta az önce bakmıştık. Bir yer video çekmiştik. Bu kadar yeterlidir diye tahmin ediyorum. Umarım beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone olmadıysanız olursanız mutlu oluruz. Like atmayı da unutmayın lütfen. Arkadaşlar şu anda yaklaşık olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane hisseye baktık. Bu 10 hissenin yapmış olduğumuz video analizlerimiz kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bilgilerinizi sunarız. Umarım üye olmuşsunuzdur. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi akşamlar.